Türkiye'de dini hayatın önemli bir parçasını tarikatlar ve cemaatler oluşturur. Etkili olan büyük cemaatler ve bunların liderleri şöyledir. Türkiye'de en yaygın cemaatlerden biri Nur Cemaati'dir. Bu cemaat SaidNursi tarafından kurulmuştur. SaidNursi, Risale-i Nur adlı eserleriyle tanınır. Kendisi vefat ettikten sonra cemaat birçok gruba ayrılmıştır. Nakşibendi tarikatı da Türkiye'de oldukça yaygındır. Bu tarikatın en bilinen kollarından biri Menzil Cemaati'dir. Menzil Cemaati, Adıyaman'ın Menzil köyünden yönetilir. En tanınmış şeyhleri Abdülbaki Erol idi. 2023'te vefat etmiştir. Şu anda cemaat içinde liderlik ailesel bir yapı içinde devam etmektedir. Bir başka önemli cemaat İsmailağa Cemaati'dir. Bu cemaatin kurucusu MahmudEfendi olarak bilinen Mahmud Usta Osmanoğlu'dur. 2022 yılında vefat etmiştir. Ondan sonra yerine Hasan Kılıç geçmiş, o da 2024'te vefat etmiştir. Şu an liderlik konusunda torunu Ahmet Usta Osmanoğlu öne çıkmaktadır. İsmailağa Cemaati, dış görünüşe ve geleneksel kıyafetlere büyük önem verir. Süleymancılar olarak bilinen cemaat ise Süleyman Hilmi Tunahan tarafından kurulmuştur. Bu cemaat daha çok Kur'an kursları ve hafızlık eğitimiyle ilgilenir. Liderlik konusunda açık bir isim etrafında değil, daha çok temsilciler aracılığıyla faaliyet yürütürler. İskenderpaşa Cemaati, Mehmet Zahit Kotku tarafından kurulmuştur. Daha sonra Mahmud Esad Coşan tarafından yönetilmiş, onun vefatından sonra ise oğlu Muharrem Nurettin Coşan tarafından devam ettirilmiştir. Bu cemaatin siyasi çevrelerle ilişkisi diğer cemaatlere göre daha belirgindir. Son olarak, Erenköy Cemaati daha sessiz ve içe dönük bir yapıya sahiptir. Sami Efendi, Mahmut Sami Ramazanoğlu ve Musa Topbaş gibi isimlerle tanınır. Günümüzde Osman Nuri Topbaş bu çizgide etkili bir isimdir. Bu cemaatlerin her biri kendine özgü anlayış, yöntem ve hizmet alanlarına sahiptir. Kimisi daha eğitim odaklı, kimisi daha geleneksel, kimisi ise toplumsal ve siyasi alanda da etkilidir. Bu yapılar Türkiye'de hem dini hem de sosyal açıdan uzun süredir önemli bir rol oynamaktadır.